Gelir misin?
Göksenin'le yurt dışına çıkıyoruz. Bu Göksenin'in yurt dışına ilk çıkışı.
Merhaba. Merhaba.
Şu anda uçağa doğru ilerliyoruz. Önüne bak. Sakin.
Çekiyorum.
Anne. Gel bebeğim.
Ben bindik uçağa. Oğlum uçak.
Önüne bak, önüne bak. Evet, uçağa biniyor Göksenin, ilk kez biniyor. Şimdi içeri giriyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hadi şimdi 36 numarayı bulacağız bebeğim.
Gerçekten uçaktayız.
Evet, 36 numarayı bulalım. Daha ilerliyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buraya oturalım.
Hayır, 36 senin numaran.
Anne şuraya oturalım.
Oturamazsın. Numaranı ilerlemen gerek.
Anne
Yavaş yavaş ilerleyelim. Daha 7'deyiz anneciğim. 36'ya gidiyoruz.
36 o mu?
Yavaş. Devam et lütfen. Önüne bakarak devam et. Evet.
33 ve 6.
Devam et. 12'deyiz. Evet, devam et lütfen. Hoş bulduk. Evet, devam ediyorsun. Yavaş, bekle şimdi.
Nasıl bulan?
No, no, az kaldı. 23'teyiz.
23, 23, 24, 25,
Evet. Bekle, bekle sıranı. Sıranı no, arkaya geç.
26. Hayır, 20 mi? 30 mu?
36.
30.
DEF galiba, değil mi?
20, 30, 4, 5, 30.
Şimdi ilerleyeceğiz. Bekle biraz. Evet. Devam et. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet. Dur, geldik, az kaldı bebeğim.
Kaç kaldı?
Şuraya oturabilirsin. Anne, DEF yazıyor değil mi?
Buraya, anne, anne, buraya mı?
Ha?
Şu uçak şeylerini verebilir misin? DEF yazıyordu galiba.
Bunu.
Bir saniye anneciğim, bakıyorlar. Burası. Hadi sen şuraya geç.
Anne.
Bir saniye.
Yok da. What the? Uçak mı şimdi?
Şunu ben alayım.
Uçak mı yani?
Anne sen onların hepsini koy oraya. Kendi çantanı da istersen koy. Evet Göksenin.
Oğlum havadayız lan.
Havada değiliz daha.
He, bir şey beni mi tutuyor? Bir şey tutuyor. Evet, bir şey tutuyor. Şu uçağı da gördüm.
Aa, şöyle bir poz versene. Dur, çekemedim. Çekemedim, bir daha. Evet.
Beni çek.
Çektim. Çekiyorum şu an seni bak.
<laughs> Hadi uç hadi hadi uç. Uç hadi uç. Uç Allah rızası için uç.
Ya dur, daha vaktimiz var şimdi.
Bulutlara mı çıkacağız?
Birazcık yerde kalacağız. Ondan sonra uçacağız.
Yere ellediysem özür dilerim.
Burası senin yerin. Evet, akıllı ol. Ben seni böyle uçağa bindirip her yere götürürüm Göksen'i.
Uçak nasıl bir şeymiş?
Güzel. Arkadaşlar merhaba.
Bak şimdi var ya, bulutlar yere inecek.
Wow.
Ya gör.
Oo, bulutları göreceksin.
Bulut mu nerede la?
Ya. Nasıl böyle güzel değil mi?
İyi.
Okey.